Nerede olursan ol, Turasist uzatır sana elini. Düşünme, aç bir telefon, Turasist halleder gerisini. Nerede olursan ol, Turasist uzatır sana elini. Düşünme, aç bir telefon.
Ya tabii bu klasik hani vardır ya, nerede doğdun, nerede okudun, nereye başladın, öyle başlamak lazım herhalde. Nevşehirliyim ben. Nevşehir Kozaklı ilçesinde 64 doğumluyum. İlk orta lise tahsilimi orada yaptım. Üniversiteyi 82 yılında Anadolu Üniversitesi Eskişehir'de okudum. Hep bunu yad ederim. Yılmaz Büyükerşen rektörümüzdü o zaman. Çok kıymetli bir hocadır. İyi bir kampüsümüz vardı. İyi bir öğrenciliğimiz oldu. Gazi Üniversitesi'nde de yüksek lisans yaptım. Bireysel kariyerim bu ama mesleki olarak buraya nereden başladı diye devam et derseniz o da ilginç. Ben ilk iş hayatımı Ankara'da başladım. Tarım Kredi Kooperatiflerinin en son finansman müdürüydüm. O dönemde de Başak Sigorta'nın biz büyük bir kurumsal acentesiydik. Bu 2000'li yıllar özelleştirmenin başladığı, henüz daha 2000 krizi olmamıştı. Başladığı fakat sigorta sektörüne kimsenin ilgi duymadığı zamanlardı. O tarihte biz tabii acentelik de yapıyoruz. Bizim acentelik şirketinin yönetim kurulu başkanı da benim, kurumu temsilen. Güven Sigorta ile Ankara Sigorta ihaleye çıktı. Özelleştirme ihalesine. Biz dedik ki ya bu şirketi alabiliriz. Muamman bedeli çok düşük dışarıda ilanda. Alabiliriz. Kendi işimizi yapabiliriz. Çünkü bir portföy var. Güven Sigorta'yı 2000 yılı Şubat ayında Özelleştirme İdaresi'nden satın aldık. Çok ilginçtir. 10 milyon 400 bin dolar. <laughs> Yani çok köklü bir şirketti. Sonra ben Güven Sigorta'ya geldim. Sermaye grubunu temsilen orada bir iki arkadaş buraya geldik. 2008 yılında Güven Sigorta, Türkiye'de de 2006 ile itibaren yabancıların aksiyonu çok hızlandı. Başak Sigorta'yı Groupama aldı. 2008'de Güven Sigorta'yı Groupama aldı, birleştirdi. Groupama yaptı. 2008 yılında Groupama'ya satılmakla birlikte ben Groupama'lı oldum. <laughs> Sonra oranın genel müdürlüğüne oldum. TSB'ye taşınan süreç diyorsunuz ya sorunuzda. O süreçte de tabii sektörde bir döneminiz geçince herkesin bir doğal olarak grubu var, arkadaşları var, yakın konuştuğu insanlar var. Doğal bir ilişki yumağı gelişiyor. Sigorta Birliği Başkanı o dönemde istifa etmişti ve seçim dönemine Nisan ayında genelde seçim oluyor. 2014'tü galiba, 2014 olması lazım. Seçim döneminde bir Kim başkan adayı olacak diye konuşulur ya. Bir emekli aramızda konuşurken döndü döndü iş bana geldi. Ya olur mu şudur budur. Ya birisi çıkacak. Çıktık, aday olduk. Öyle de iki aday çıktı o dönemde. Biri bendim. Öyle de birlik başkanlığına geldik. Gurur verici bir şey. Mesleğinizi yapıyorsanız bu meslekle ilgili yapabileceğiniz bütün kademelerde görev alırsanız güzel bir şey. O anlamda da güzel bir anı olarak kaldı. Orada tabii çok ilginç. Şöyle, uzun yıllar tabii Groupama'da çalıştım. Groupama'nın yönetim tarzı aslında bizim kamu şirketlerine çok uyuyor. Fakat öngörülebilirlikle ilgili Türkiye pazarında hala mesela sorun var. Gelecekte mevzuat değişimi ne olacak, tarife ne olacak gibi. 2016-2017 yıllarında özellikle yine bir zarar, ciddi zarar boyutları çıktı. Mahkeme kararından kaynaklı geriye dönük bu bedeni hasarlarla ilgili. O dönemde artık yormaya başlamıştı. Ben de biraz da böyle toprakla falan da uğraşan insanım. Ya bir yerden sonra kimseye rapor vermemek lazım kültürü de gelişiyor. 2016 sonuydu konuştuk. Dedim ki ya ben ayrılmak istiyorum. Sonra anlaştık. 2017'nin ortalarına doğru ben Groupama'dan ayrıldım. Kendime plan yapmıştım. Bahçe kurdum. İşte çiftçilik yapacak <laughs> alanı yarattım. Onu çalışırken kurmuştum ve ne yapacağımı da biliyorum. Yani o arada da biz Necmi Bey'le Özser'in sahibi eski hukukumuz var. Güven'den, Başak'tan, çünkü büyük bir dağıtım kanalı ÖzserNEO. Sohbet ediyoruz. Yine bir sohbette konuşup şeyde bir araya geldik. Hatta bir yazılımlarıyla ilgili bilgi alacaktım. Onun için bir araya geldik. Ya dedi niye bizimle çalışmıyorsun? Dedim ki Necmi abi benim size ne faydam olacak <laughs> dedim ya. Ya olur mu dedi, bu kadar yıllık birikimim var. Bize kurumsal destek, altyapı, işte geleceğe dönüştürme, bu tür şeylerde bizimle beraber ol. Özser'le 2020 yılı Ocak ayında başladık. Bir dönem aktif olarak bütün şeylerin içinde oldum ama belli bir sistem kurulduktan sonra zaten Necmi Bey ve iki tane de oğlu var, Serkan'la Oğuzhan. Hakikaten sıfırdan elleriyle şirketi kurdular ve ciddi bir birikimleri var. Bu başarının altında bir başka etmen de var aslında. Bütün kullandıkları yazılım bizim Megakod diye bir iştirakimiz var. Yazılım şirketi. Megakod'un üzerinden kendi iştirakleri olan şirket üzerinden yürüdüğü için bugüne kadar dışarıdan kaynak desteği almadan yürüyen bir sistemdi. Öyle başladık ve hala da devam ediyoruz. Ha ben mutlu muyum? Mutluyum. Çok günlük operasyonun içinde olmadan birikiminizi paylaşarak bir şirkete geleceğine doğru yön vermek gurur verici bir şey. O anlamda Özser'le de yollarımız kesişti, devam ediyor bakalım. Dijipol'ün hikayesi, son söyleyeceğim baştan söyleyeyim, pandemiyle hızlandı. Fakat bizim kafamızda çok net dijitale girmek. Şöyle, geleceğin dijitalde, daha doğrusu mal ve hizmet üreten tüm sektörlerde alınan ve satılan mal veya hizmetin içeriği ölçülebiliyorsa, yani ne aldığınız, içeriği ne, hizmeti nereden alacaksınız, satın almadan sonraki süreç nasıl ilerliyor belli ise mal ve hizmet Tüm sektörler dijitale geçecek. Bizim kafamızdaki altyapı bu. Yani fikir buydu. Bizim biraz önce bahsettiğim Megakod'un yaptığı yazılım bizim şubelerimizle ve kendi çalışanlarımızla sistem, iç sistemimizdi. Yani bizim iç sistemimiz bugün dijitalde, Android'de veya Apple'da açtığınız cep telefonundan, ki o söyleyeceğim onu bizde mesela tek bizde var o uygulaması. Bütün şirketleri görüp teklif alıp oradan karşılaştırabiliyorsunuz. Biz bunun benzerini içeride uyguluyorduk. Bizim çalışanlarımız çalıştığı sözleşmemiz olan tüm şirketleri tek ekrandan tek bilgiyle yapabiliyorlardı. Kendi yazılımımızla ve dedik ki ya biz bunu artık dijital tarafa açıp doğrudan tüketiciye açma zamanı geldi. Aslında biz bunu konuşuyorduk. Pandemi başlayınca bunu hızlandırdık. Reklam ajansları bulduk. Bizi tanıtma kampanyaları için, reklam içerikleri için, ürün içerikleri için çalıştık ve 2022'nin başında da hem reklam kampanyasıyla hem ürünle dijitale girdik. Aslında bizim ÖzserNeo'nun en büyük kası yüz yüze satış. 200 tane şubemiz var. Bugün itibariyle 200 tane şubemiz var. 400 tane sigortalı çalışanımız var. Bütün Türkiye'ye dağıtılmış ciddi bir dağıtım kanalıyız. Yani bireysel ve kurumsal işlerde ciddi bir pazar payımız var. Biz bunun üstüne dijitale geçiyoruz. Bunu da dediğim gibi tabii ki bir değişim oldu ama bir kurulu yazılım altyapısını dönüştürerek bu tarafa geçtik. Dijipol'ün süreci böyle başladı. Şimdi çok eski değiliz aslında. 2 yıllık bir sürecimiz var ama ciddi bir yer aldık. Altyapı daha önceye dayanıyor. Fikri şey hızlandırdı. Pandemi hızlandırdı. Yani ilerideki sorularınızda da konuşuruz. Dijitalin geldiği yeri biz şöyle ölçebiliyoruz. Bizim yüz yüze satış platformlarımızdan, şubelerimizden gelen üretimin içindeki dijitalin payını biliyoruz. Şunu da diyebilirim. Sektör istatistiğini veren bir şirketiz. Yani bizde bir branş ne kadar büyüyor, ne kadar azalıyor veya tarife nereden nereye gidiyorsa sektör istatistiğiyle hemen hemen aynıdır. Görebilirsiniz. Niye 35 tane şirketle çalışıyorsunuz? Tarifenin şirketten şirkete tarife değişimiyle iş akışını bile takip edebilirsiniz bizim istatistiklerden. O anlamda Dijipol'ü de kendi içimizde takip ettiğimiz için dijitalin geleceğini de okuyabiliyoruz. Bu bizim çok büyük bir avantajımız. Sormuşsunuz ya hibrit sigortacılık diye. Aslında bunun şeyi ona dayanıyor. Yani o sorunuza da cevaplarım onu. Dijipol'ün hikayesi bu. Israrla söylüyorum, paket ürün. Bunun tanımını da koymak lazım. Yani paket ürün derken böyle sistemin içindeki ana teminatları değiştiremeyeceksin ama ek mesela bir kasko ürünü alırken ek olarak ne yaparsınız? Genişletilmiş kaskonun ana teminatları belli. Ama yol yardımı, işte ikame aracı değiştirirsiniz, ihtiyari mali sorumluluğu değiştirirsiniz, anlaşmalı servisi değiştirirsiniz, yetkili servis. Bunlar destekleyici şeyler ama ana teminat değişmez. Bu şekilde paket ürünler dediğimiz kasko, trafik, Konut, tamamlayıcı sağlık, seyahat sağlık gibi ürünlerin tamamı dijitale cuk diye oturuyor aslında. Ama bir fabrika poliçesini dijitalde yaparım derseniz hikaye. Paket ürün. Yani çünkü siz hangi şirkete giderseniz gidin şu dediklerimin dışında konutta da aynı şekilde. İşte eşya bedeli kaç olacak? Eşyada deprem olacak mı olmayacak mı? Bakın bir soru. Eşya var mı yok mu? Bunun dışındakilerin tamamı ek geliyor. Onun yanında işte asistans istiyor musunuz? Şu onlar küçük şeyler. Paket ürünlerin tamamı, bireysel ürünlerin tamamı dijitalin hedefi. Pazarında zaten sayısal olarak müşterisinin %90'ını oluşturuyor. Hep bu konuşulur da o kadar zor ki bir, kaderci yaklaşımı silmemiz gerekiyor. Bir defa bunu nasıl yaparız bilmiyorum. O daha sosyolojik bir olay. İki, biz millet olarak biraz gözümüzle öğreniriz. Çok böyle okuyarak şey yaparak değil, yaşarsak çok hızlı ders alırız. Bundan faydalanmak lazım. Bunu artırmak için de örneğin DASK poliçesi zorunlu dedik. Tamam, çok güzel. Deprem oldu, hala %60. Burada bir zafiyet var. Tabana yaymak, penetrasyonu artırmak, pazar payını büyütmek dediğiniz zaman zorunlu poliçeyi bile %100'e 90'a getiremiyorsanız burada bir sorun var. Bir taraftan diyoruz ki mevzuat yapıyoruz, zorunlu. Zorunlu olmayana ne var? Yok, bir şey yok. Peki zorunlu olmayanın başına bir iş gelirse poliçe yaptırmadığı için yok, devlet ona da ev yapıyor. İp burada kopuyor. Trafik şöyle daha kolay. Trafikte bir yaptırım var. Örneğin bir çevirmeye takılırsanız trafik poliçeniz yoksa araç bağlanıyor. Ne oldu? Size bir yaptırım var. Şimdi işte elektrik su aboneliğinin dışında bir yaptırım yok. Bir başka konu, belki konuyu dağıtmak da istemem ama DASK poliçesi doğru bir proje fakat eksik bir proje. Niye? Ya arkadaş, bir apartmanda 20 tane ev var. 5'inin sigortası var, 15'inin yok. Yıkıldı. Şimdi sigortadan alan parası olanlar oraya da yeniden ev yapma hakkım verildi. Nasıl yapacak? Yok öyle bir şansınız. Bakın, mal sigortaları kaybolan değeri yerine koymaktır. Yani işlerinizi sigorta mı? Masa yandı, masayı alıp yerine koymaktır. Zenginleşme aracı falan değil. Kaybolan değeri. Şimdi DASK mal sigortası olmaktan çıktı, meblağ sigortası oldu. Yani sizin eviniz yıkılırsa metrekare başı 6.000 lira veririm diyor. Peki yerine koyma bedeli? Ha, onun farkını diyor başka şirket. İhtiyari yapın. Tamam, çok güzel. O zaman ihtiyariyle bunu birleştirmek gerekiyor, isteğe bağlıyı. Bunu niye anlatıyorum? Poliçenin veya sigortanın tabana yayılması veya kavraması. Bir başka konu pazarın büyütülmesi anlamında hiç dikkate alınmayan KOBİ dediğimiz küçük ve orta büyüklükteki işletmeler. Bakın bu işletmelerin bende sayısı da var. Geçen yılın istatistikleri teminat adedi olarak 1 milyon. Konut poliçelerinde de teminat adedi olarak 5 küsür milyon. İsteğe bağlı konut poliçelerinde. Şimdi en çok deprem bölgesiysek, depremle birlikte yaşamaya mecbursak bir defa Deprem insanları öldürmüyor veya zarar vermiyor. Binalar insanları öldürüyor. Bu bizim işimiz değil, sigortanın işi değil. O başka bir konu. Bir defa doğru bina yapacağız. Ha, şu anki mücadele o. Ha döndük. Bunun finansal olarak sigorta üzerinden bunun hasarını gidermek gerekiyor. Şimdi zorunlu dediğiniz poliçeyle bile hasarı gideremiyorsanız sonra vatandaşa ne diyeceksiniz? Yani burada bana göre tabana yaymanın en güzel yolu, ki bunu mesela hep aynı örneğe veririm, tarım sigortaları. Tarsim mevzuatına bakın. Çok önemli bir konu vardır. Tarsim kapsamına alınan teminatlar için devlet yardımı yapılmaz diye kanunda madde vardır. Şimdi zorunlu DASK sigortası yapıyorsanız ve bu sigortayı da raiç değer üzerinden veya raiç eksik de yapsanız üstünü de raiç değere tamamlayan tamamlayıcı konut sigortasıyla yaparsanız ve bunu da zorunlu, bakın zorunlu demiyorum, zorunludan insanlar korkuyor. Teşvik edin. Tarım sigortasında ne var? Diyor ki biz hangi riski teminat altına aldıysak o risk gerçekleştiği zaman sigorta yaptırmayanlar devlet yardımından yararlanamaz diyor. Ama dönüyor, bunu teşvik etmek için gerekirse primin %100'üne kadar devlet ödeyebilir diyor. Tabana yaymak. Bir teşvik modeli bu. Ne yapacaksınız? DASK'ın bedelini mi artıracaksınız? Konutların sigortalı oranını mı yükselteceksiniz? Diyeceksiniz ki arkadaş primin %100'ünü ben veriyorum ya. Yıkılan yerleri yapmaktan daha ucuz. Ha ne oldu? Bunu yavaş yavaş çekeceksiniz. Bunun bir sürü yöntemi var. Ha, bir taraftan zorunlu derken bugün nasıl insanların TC kimlik numarası varsa tüm binaların kimlik numarası var. Ulusal Adres Veri Tabanı diye bir sistem var. Gidin herhangi bir belediyeye benim evimin numarası kaç diye verir. DASK da o numara üzerinden poliçe yapıyor. Ha şimdi bu kadar dijital olduğu müddette E-Devlet gibi başarılı bir sistemimiz olmasına rağmen hangi konutun DASK'ının olmadığını bulamıyorlarsa bizim yazılımcılara versinler 6 ay sonra. <laughs> Bunu nedir? Tapu kayıttaki, belediyedeki metrekare sistemlerini örtüştürmek. Adresler zaten doğru. Adres doğru olmama şansı yok çünkü çalışan bir sistem. Bunu yaptığınız zaman gayet mantıklı. Şeyi kurarsınız, sigortası olanı olmayanı çıkarırsınız, yaptırımı koyarsınız. Bir taraftan da bina sigortasına geçersiniz, site ise site sigortasına geçersiniz. Her bağımsız bölüm için poliçe değil, her bağımsız yapı için poliçe, tek poliçe ve hepsinin altına da kullanıcı listesini yaparsınız ve bunu da kat mülkiyeti kanunu çok iyi bir kanundur. Oraya bir maddeyle yönetime sorumluluk verirsiniz. Yönetim bunun poliçesini yapar, aidatın içinde de tahsil eder. Ortak alanlarda dahil olur. Bunlar çok şey değil, bakın ucube şeyler değil. Daha ileri git derseniz bana sorarsanız ve burada deprem anında tam ziyade ödenecek paraları sigortalıya değil çok hızlı bir sürede bunu bakın düzenlenecek yasayla o bölgenin yerleşim yeri olarak kalacak mı kalmayacak mı? Kalmayacaksa nereye yerleşim yeri açılacak? Onu kısa sürede yapıp doğrudan deprem sigortasından alınacak parayla oraların şeyi mal edilir. Denir ki sigortacılar doğal olarak ya bu kadar büyük teminatlara biz reasürans bulamayız. Hasar fazlası desteği verirsiniz.
Devlet bütçesinden. Tarsim'de hasar fazlası değil. Reasürans koruması bittikten sonra yasada var. Hasar fazlasını devlet öder diye. Şu anda zaten hepsini ödüyor. Bunları niye söylüyorum? Bireysel poliçe. Aynı şeyleri KOBİ'ler için, küçük orta boy işletmeler için de uyguladığınız zaman size orta ve alt gelir grubundaki insanların bütün maddi risklerinden bahsediyorum. Risklerini teminat altına alırsınız ve medeni bir ülke olarak da finansal sisteminize katkı sağlarsınız. Ha bir başka boyutu hayat sigortaları, BES sigortaları. Mesela hükümet programında var 2024'te gündeme gelecek diye. İkinci kademe emeklilik. Bunu bir an önce büyütülmesi lazım. Şu anki üçüncü kademe isteğe bağlı. Şimdi otomatik katılım kurgulandı ama ona işveren katkısı yok, devlet şeyi var. O oturursa mesela bizde sigorta deyince ısrarla sadece mal sigortaları, elementer branş. Halbuki dünyada gelişmiş sigorta pazarları yarı yarıyadır. Yarısı hayat ve emeklilik fonlarından oluşur. O büyük rakamların içinde bizim %80-90'ı şeyden oluşuyor, mal sigortalarından. Pazara böyle yayılır. Bu da zor değil. Çok planlı bir işle çok kısa sürede yapılacağını düşünüyorum. Aslında şöyle açıklayayım. Biz klasik bir satış dağıtım kanalıyız. Yani şubemiz var. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde. 200 tane, 400 tane çalışanımız var. Bunun 350'ye yakını teknik personel. Sigorta mevzuatının gerektirdiği bütün şartları taşıyan kurumsal bir satış kanalıyız. Ve bu yüz yüze satış, bugünkü bildiğimiz klasik satış yöntemi. Şimdi aynı yöntemin içerisine ayrı bir şirket olmadan aynı ÖzserNeo'nun içerisine yeni bir satış kanalı Dijipol. Dijital. Hibrit dediğimiz bu. Yani hem dijitali yapıyorsunuz aynı bünye içerisinde hem klasik satış kanalı. Bunu başta da konuştuğumuz gibi niye? Dijital eninde sonunda klasik satış kanallarından çok büyük bir pay alacak. O payı değişimimizi kendi içimizde kurgulamanın yöntemi ve biz buna da hibrit diyoruz. Nasıl hem benzinle hem elektrikle giden araç varsa hem dijitalde hem klasik giden bir yapıyız. Tabii ki katkı sağlıyor. Şöyle başka bir boyutuyla da mesela yüz yüze satış kanalının güvenliğinden bahsedilir. Çünkü insani ilişki vardır. Evet, hakikaten şeydir, insani. Fakat her insanın karakterini ölçemezsiniz. Dijital tarafın bir iyiliği daha var. Mesela genç kuşak bundan korkmuyor. Dolandırıcılık her yerde var. Bu kötünün üstüne sistem kurulmaz. Bunu doğru altyapıyı kuran şirketlerde dijital tarafta iziniz var. Nerede başladınız, nereden çıktınız kaydınız var. Size nerede yanlış bilgi verildi veya hangi telefonda yanlış bir, hepsi kayıt altında ve istediğiniz gün tespit eder, ispat edersiniz. Yüz yüze de bunu edemezsiniz. İki, dijital kanalda şikayet sistemi çok iyi çalışır. Örneğin bizim infomuza bizimle ilgili bir şikayet geldiği zaman üst yönetimin hepsinin mailine düşer. Niye? Orada şikayeti doğru yönetemezseniz kar topu gibi sizi yer. Şimdi bireyselde bir hata yaptınız bir kişi. Dönüşümün temelinde çok farklı şeyler var.
Dijital kanallar altyapıyı kurduktan sonra sayısının, müşteri sayısının 1 milyonla 5 milyon arasında olması çok fark etmez. Altyapıyı güçlendirmek kolay. En büyük şey call center desteği. Bu sayıyı artırırsınız. Orada sıkıntı yok. Orada önemli olan son tüketicinin dijital kanallara şeyinin artması. Bu şeyle beraber, yaş kuşağıyla beraber zaten doğal artıyor ve alışkanlıklarla beraber artıyor. Bir de aynı anda bütün bilgileri alıyor. Örneğin işte Dijipol'de ilk uygulayan biz olduk. Cep telefonundan direkt fiyat karşılaştırması yapabiliyorsunuz. Apple'dan ve Android'den. Çünkü artık online işlemler web sitesinden olmuyor. Telefondan oluyor. Bak herkes buna uyum sağlayacak. Bir başka konu dijital tarafta mesela Türkiye'de güvenlik sertifikası TRGO diye bir sertifika var. Biz mesela güvenlik şeyimiz, altyapımız uluslararası standartlara onun üstünde, iki tık üstünde bir güvenlik altyapısı kurmaya çalışıyoruz. Çünkü bir gün dijital taraftaki bu güvenlik sorgulanacak. Bana göre çok gerekli çünkü bizim mevzuatımız düzenlendiği tarihe göre uygun. Ama bugünkü gelişmelere göre, teknolojik gelişmelere göre yasak. Örneğin bugün en büyük sorun ne? Her dağıtım kanalı her şirketin acentesi olamaz. Öyle değil mi? Şimdi bir müşteri var, dijital kanala giriyor, bütün şirketlerin fiyatını görüyor. Şimdi kendi dağıtım kanalını sorgulamaz mı? Sorgular. Bu sefer diğer dağıtım kanalı iş kaybetmemek için ne yapıyor? Kendinde olmayan şirket sözleşmesini veya poliçesini arkadaşlarıyla paslaşıyor. Siz diyorsunuz ki yasak, bunu yapamazsınız. Ya ne yapsın? Dijitalde zaten hepsini senin önüne koyuyor. Şimdi buna nasıl yasak dersiniz ya? Öl demektir bu ya. Bakın şu anki sigorta dağıtım kanalı şeyi uygulaması küçükleri öldürmeye yönelik. O küçük ya küçük. İstese de 5 şirketi besleyemez ki. Ne yapsın, yaşamasın mı? Müşterisini mi kaybetsin? Halbuki bu mevzuatı değiştirseniz, deseniz ki ama ısrarla bak en önemli konu küçüğü korumayla ilgili yasal altyapı, portföy hakkını, müşteri hakkını, portföyü küçük olanlar. Ya şimdi herkes İstanbul'da yaşamıyor ki, ilçelerde yapanlar da var. En çok sıkıntı yok. Bırak o insanlar orada mesleğini yürütsün. Ama hepsine 30 şirketin acenteliğini olmaz, öyle bir şey yok. Ne yapacaksınız? Daha büyük dağıtım kanallarıyla veya bakın dijitali anlattık. Dijital dağıtım kanallarıyla daha küçük dağıtım kanallarının yasal olarak işbirliği yolunu açın. Yani sizin portföyünü korusun, sizin üzerinizden satışını yapsın, poliçesinin üstünde kendi ismi yazılı olsun, müşterisini ona ait olsun. Bunlar zor şeyler değil. Bir başka konu, dağıtım kanalları için yine söylüyorum, bak orta ve küçük boy acenteler için söylüyorum veya dağıtım kanalı, acente demeyin buna, ne derseniz deyin, broker deyin. Büro şartı var. İşte bir yere kira vermek zorunda veya mülkiyeti kendine aitse kira gelirinden mahrum oluyor. Arkadaş kim ofiste artık geliyor müşteriyle konuşuyor veya yüzde kaç? Herkes laptopundan, iPad'inden, bilgisayarından, evinden, telefonundan her yerden yapıyor. Ya bunları kaldırın. Yani Bir şey olunca bir kişinin standartları koy. Yine dönüyorum. Dijital altyapıdaki güç buradan da geliyor. Şimdi biz şubelerimizle konuşurken bireysel personelin, bakın şubelerimizle bile konuşurken personelimizi cep telefonundan konuşamazlar. Sistem üzerinden konuşurlar. Niye? Müşteriye o ne dedi? Bizim çalışanımız teknik destek veren ne dedi? Biz ne? Onu kayıt altına almak istiyoruz. Mesela bizim bütün şubelerimiz online ekranda bizim ekranımızla aynı ekrana haiz ama bütün şubelerimiz aynı yetkinlikte değil. Burada da bir teknik destek ekibi var. Hasar servisi var, teknik servis var, işte operasyon servisi var. Yapamadığı bir iş var. Destek almak istiyor. Sistemden, merkezi konuşma sistemimizden bir de herkesin sorumlu personeli var. Yani onun hangi işine kimin bakacağını bilir. Aradığı zaman bizim telefon sistemi üzerinden konuştuğu için ne konuştuklarının da kaydı var. Bu şeffaflığı getiriyor, hizmet kalitesini artırıyor. Bunlar günümüzde o kadar kolay şeyler ki. Şimdi diyorsunuz ki iş paylaşamazsın. İşte sen tek başına çalışacaksın, büroda oturacaksın. Ya bu finansal olarak günümüz dünyasına uygun değil. Bunu yapamayan ne olacak? Ölecek. İşini kaybedecek. İşini kaybedenler nereye gidecek? Daha büyüklere gidecek. Şimdi bakın, daha büyük bir dağıtım kanalı adına söylüyorum. Bu insanları sistemde tutun. Mevzuatını değiştirin, adını değiştirin, yetkili olarak onu uzman sigortacı deyin ama sistemde tutun. Ve bunun yolu da bu dijital kanalları kullanmaktan, bu yazılım sistemlerini kullanmaktan ve yasal olarak onları koruma altına almaktan geçer. Mesela biraz önce bahsettiğimiz bu mobil uygulama, müşterinin hayatını kolaylaştırmak için cep telefonundan, normal bilgisayarından yaptığı gibi bütün işlemleri yapabiliyor olmaları. Bu yeni uygulamamız. Artık yeni sistemi aldık. Yani bir başka şey, buradaki doğrudan müşterinin cep telefonundan bunu görebilmesi. Biraz önce bahsettiğim güvenlik sisteminin yetkin olması. Bir başka konu, ısrarla müşteri sisteminin altyapısının veya güvenilirliğinin korumaya yönelik tüm önlemlerin alınması. Bak ne diyoruz? Çünkü müşteri bir şubemizle konuştuğunda onun için içeride yürüyen süreci dahi takip etme. Bunların tamamı müşteri odaklılığın getirdiği rekabet. Bakın rekabet şöyle. Hepimiz sektördeki aynı şirketlerin ürününü satıyoruz. Bu çok güzel. Bütün şirketlerin ürünleri farklı farklı ama dağıtım kanalları aynı ürünü satıyor. O zaman ne kalıyor geriye? Sizin hizmet kaliteniz, güvenilirliğiniz, altyapınız, hızınız, buradan fark yaratacaksınız. A şirketinden kasko fiyatını ben veya B, A dağıtıcısıyla B dağıtıcısı farklı satmıyor. Aynı satıyor. Aynı ürünü satıyor. Aynı içeriği satıyor. Sektörün toplamında dijital oranın, dijital satış kanallarından satın oranının ne kadar olduğunu rakamsal olarak bilmiyorum. Açıkçası öyle bir raporlama da yok. Çünkü satış kanalı bazında, örneğin brokerlar ne kadar satıyor, acente ne kadar satıyor, banka ne, bunlar var. Fakat brokerlar hem dijitalden de iş yapıyor, Hem manuel veya klasik yöntemden de iş yapıyor. Biraz önce bahsettiğim gibi kendi içimizdeki dijitalin oranını biliyorum. Her yılda en az %2, 3, 4 oranında dijitalin pazar payı artıyor. O artış aslında bu sektörün dijitale doğru akışının devam edeceği, bu kaçınılmaz olarak devam edecek. Ama bir günde ya bir yılda, 5 yılda her şey yok, öyle bir dünya. Bu bir süreç. Ya bu çok zor ama onunla ilgili 3-4 tane şey. Bir, açık sözlü. Ya insanlara düz, basit, çok basit, açık sözlü olacaksınız. İş planı, iş planında da öncelikler. Bazen büyük sorunları bırakırız, gereksiz angaryalarla günü meşgul ederiz ya. Hangi iş öncelikli onun sıralaması. Bir de günlük, haftalık yapabiliyorsanız aylık ki büyük kurumlarda bu bütçeyle başlar. Bütçeyle aslında yıl planı çıkar. Plan yapmanız, program yapmanız ve randevu kültürü. Bu çok net. Bunları yaparsanız bence huzurlu bir yönetici olursunuz, millete de huzur verirsiniz. Bir başka şey de inisiyatif kullanmaları. Şimdi kişilere yetki devrederken sen bunları yapama gene de bana sor diyorsanız orada bir şey falan devretmiyorsunuz siz ya. Yönetici de yetiştirmiyorsunuz zaten. İnisiyatif kullanmalarını sağlamak. Bu soruyu niye sorduğunuzu anlamadım ama herhalde çay insanıyım diye düşünüyorum. Hatta yorum da yap. Bunu yeni dünyada çay içenlerle kahve içenlerin sosyolojik bir şeyi, algı farkı mı var acaba? Onun için mi soruluyor dedim ama ben çay insanı olarak tanımlıyorum. Bu mesleği hakikaten zevk alarak yaptım. Hala da seviyorum. Mesela ÖzSer'de olmamın en önemli nedenlerinden biri de sektördeki tüm gelişmelerin hala içindeyim. Bu çok güzel ama bunu yapmasam yine bir finans sektöründe olmayı tercih ederdim. Yani bir bankacılık gibi veya işte diğer mali konularla ilgili bir yerde olmayı tercih ederdim.
Nerede olursan ol, Turasist uzatır sana elini. Düşünme, aç bir telefon, Turasist halleder gerisini. Nerede olursan ol, Turasist uzatır sana elini. Düşünme, aç bir telefon.